Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakika. Lan. Oldu mu? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet beni görüyorsunuz. Videoya girişi yapamadığım için özür dilerim. Ee, görüyorsunuz beni, yeni yükledim. Artık görüyorum ama biraz kötü gözüküyor, o yüzden özür diliyorum. Ve Clash Royale çekeceğiz. Şu bir dakika. Ücretsiz sandıklardan barbar falan filan. Artık çok iyi oldu bu böyle. Şimdi şu gümüş sandığımızı da açıyoruz. Hop, Valkür. Güzel. Klanım hala aynı, Osmanlı. Şimdi şöyle bir büyücü isteyelim. Büyücü kullanıyorum artık. Büyücüyle Valkür aldım. Ee, aynayı çıkarttım. Bana işe yaramıyordu. Bir de koçbaşını çıkarttım. Golem aldım. Almıştım. Ama iki seviye yaptım. Ee, nasıl iki seviye yapmıştım? Taç sandığından çıktı bir tane golem. Ben de yükselttim. Burada Pekka çıkmış destansı olarak. Paramız da bin dört yüz lira. İstesek alabiliyoruz. Ama ben Pekka'm kaç seviye? İki seviye zaten bir işime yaramayacak. Yaramadığı için yeni bir istediğim bir kasırga falan çıksa dükkana var ya, müthiş olacak. Kötü gözüküyor biraz, o yüzden özür dilerim. Bir dakika. Oha, çok küçük oldu. Çok büyük oldu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir durdurmuştum, o yüzden özür dilerim. Şimdi düzelttim. Evet şimdi hiçbir şey yok. Hemen senin piline. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi savaşa başlayalım. Çok güzel gözüküyor böyle. Başlıyoruz. Biraz kötü gözüküyor. Belki kötü gözüküyor. Daha uygulamayla. Lan bir dur. Cumalaka. Bir dur, şurada bir videoyu şey yapıyoruz ya. Çocuğa bakıyor. Hemen daldı. Tamam.
Hayır. Buraya bir tane bir de müthiş olacak. Güzel. Ha donuz bir, birinci boşa gitti. Sağ. Wow, şimdi daha güzel. Kaç dakika kalmış? Görüyorsunuz iki dakika kaldı. Şimdi şuradan büyücüyü yollayalım. Müthiş bir yere koydum. Bir şey koyuyor mu? Hiçbir şey koymadım. Müthiş. Ne yapıyor adam? Ha, minyon fırsattı. Bam. <gasps> Aynı attı bir de mal. Özür dilerim, mal dedim. Mal dedim. Özür dilerim. Ben küfür et <gasps> etmiyorum. Abi güzel. Aç şuraya bir de prensi. Aldık adamı herhalde yani. Müthiş. Bir önceki videoda kötü bir savaşlar olmuştuk. Aa, aldık, adam hiçbir şey koymadı ki. Buna karşı. Koy koy en son koydu. İlk savaşımız müthiş ötesi geçti. üç sefer arkadaşlar. Müthiş. Videoyu yeniden giresim geldi nedense. Şimdi şunu açalım. Bakalım burada neler var. Savaşlar var. Başka ne olabilir yani? Üç taşımız var. Yine savaşalım. Taç sandığı kasmaya çalışacağız ama dört tane savaş yapmam herhalde. Sanki şarkı söylüyorum. Evet başlıyoruz. Şöyle bir adama bol şans diyelim. Şuraya ne dedi adam? Teşekkürler. Şuraya bir atalım. Klanın adı Steve'miş. Minecraft oynuyor sanki. Hiçbir şey yok ama ha. İnternetim yavaş adamın. Kaç yaptık orayı? bin beş yüz kırk dört. Göstermek için biraz küçültmem gerekiyor. Şöyle koyayım mı? Ha ha ha. Ne yapıyorum ben? Oynuyorum bildiğim bununla. Aa bir dakika. Oha savaşta. Hay hay cumhurluk. Vay. Heh. Şunun gibi göstereyim. Ortadayım. Şöyle geleyim. Yarım gözüküyor olabilirim. Bilmiyorum ki. Şu an güzel gözüküyor mu? Dı dı dı. Ne yapıyorum ben ya? Gel buraya. Gel lan.
Tamam. Dön. Hadi bakalım. Gittik. Gitti. Sanırım bitti. Bizim oğlanın altına bak bir de. Valkür. Sana burada var ya bak koyarım var ya. altmış saniye. Banana. Ay gözüm yaşarıyor benim de hep ha. Ay. Hep oluyor benim değil. Oha. Tek de alırım hepinizi. Kaç olmuş? bin iki yüz otuz. Ay çok korktuk. Biz dalıyoruz, sen ne atıyorsun? Oha. Babali, babali kaç vurduk? Oo dört yüz on. Ne yapıyorum ben? Tamam aldık orayı. Bir şey atmazsa. Lan. İşte bu. Yes, yes. Za. Para. I believe I can fly. Koş lan. Koşun oğlum. Koşun. Beni sinir etmeyin. Koşun. Koş. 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 Acıma koş. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş prensim. Koş. Koş lan. Koş oğlum. Koş. Koş lan. I believe I can fly. Alacağım oğlum. Alacağım alacağım. Şöyle güzel. Zehirli onu. Zehirli. Zehirli. Zehirli canım. Zehirli. Zehirli. Zehir. Ne diyorum lan ben? At şuraya. Güm. Hop şuraya at. Hop şuraya at. Hop şuraya. Hop şuraya. Hop şuraya. Vur lan. At şunu. Çok kötü yere attım. Ben çok büyük bir mucitim. Ama kötü mucitim. O nasıl bir tipti lan? Lan uzatma mıydı bu? Hayır. Ben seni yenmem lazım. Oh! Bir saniye kala bir bir. Bir de öbür taraftan dalıyordum. İşte bu müthiş savaş, müthiş. Of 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 of, müthiş müthiş müthiş. İşte bu ya. Kötü gözüküyor olabilir ama. Ya işte Abdullah kişisinden bir büyücü alındı. Hemen atmış lan. Little Eagle. Adamım ya Little Eagle. Şu an videosasın. Little Eagle. Aa, Eyüp Han da gelmiş. Hadi bakalım kim geliyor? Little Eagle.
Görünüşe göre biri gelmiyor. Tamam, iptal edelim. Ah, evet arkadaşlar, müthiş savaşlar oldu. Aa, bin sekiz yüz elli bir kupadayız. Düşmek istemiyorum. Hadi ya, yedinci arenaya geçelim. Arkadaşlar, böylece bu videonun da sonuna gelelim. Artık beni görebiliyorsunuz. Başka bir... Yok, ben öyle bitmiyordum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay. Müthişim bugün.